Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz yeni videoya. Bugün ADC koridorunda Harith oynayacağız. Deneyeceğiz bakalım. İnşallah güzel oynarız ya. Karşımızda Brody var. Trio girdik. Anopel ve Zeref'le beraber biri XP oynuyor, biri mid oynuyor. Bakalım trio şekilde oynayacağız.
Abi bunları var ya yok edin.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Naber?
Aleykümselam.
Ya bunları nasıl yok edeceğimizi konuşuyorduk da.
İyidir.
He, sıkıntı yok ya. İki tane vuracağız, ölecekler yani. Başka bir şey yapmaya gerek yok.
Misilleme gitmez değil mi bunlara?
Abi
Misilleme gitmeyebilir. Gidebilir.
Bir alayım arkalarından size doğru iterim döversiniz.
Ben saf mı alsam acaba diye düşünüyorum da. Neyse misilleme kalsın ya.
Karşı Allah'ın cezası olmuş rakip.
onların estesi varsa bizim de muhtarımız var.
Efendim?
Rakip diyorum, Allah'ın cezası olmuş.
Oğlum bu ne lan?
Vallahi sıkıntı ama pek bir uzmanlıkları falan yok ya.
Birleşik Milletler abi
Avrupa'ya mı attı bizi acaba?
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Yo. Bizim takım full şey.
onu yo atmadı.
TR.
Yüz.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına
Bu ildim nasıl? Bu ildim güzel, tamam.
Bayrakları değişikti.
ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Olabilir olabilir.
Minyonlar doldu.
Tamam, MS'imizde sıkıntı yok ya. Avrupa'da değiliz. Bizimkiler redden başlıyor. Orman ve supportumuz pire. Biz trio girdik.
Ana
Bu tavırların beni üzüyor.
Karşımızda Brody var. Brody'yi dövebilir miyim bilmiyorum. Dyrroth'un taşı var, o sıkıntı. Allah'tan Kadita'nın taşı yok. İnfaz girmiş Kadita. Niye acaba?
Hayret, bu kadar odaklanman gözlerimi yaşarttı.
Brody'ler deli oluyor genelde. Gelip gelip vurmaya çalışıyorlar bak böyle.
sendeler.
Bende mi? Ne çabuk ya.
Yok tam dönmüş, tamam dönmüş.
Bana minnet duymalısın küçük rakibim.
Tamam, güzel hasarımız. Şu an bakayım bir Q hasarım kaç vuruyor. Ona göre bir 463 vuruyor.
Saldır! Tamam.
Sakin oynayalım. Teşekkür ederim bunu bana yardım ettiğin için.
Vay be, dış dünya oldukça havalıymış.
Şimdi Brody'den yengecini aldık. Şöyle bir tane de dürteyim şöyle. Dürtemedim, <laughs> stun yedim. Şöyle dürteyim. Tamam, bunu da aldım. Hemen dön Starlium tırpanını öner.
Şeytani olan her şey mühürlenmeli.
Bir de doğru yetişir miyim acaba ya? O fight'e yetişemem muhtemelen de bizim şeye yardım edeyim bir.
Kan!
Leomord'a. Hemen hızlısından alsın onu. Bana doğru gelsin. Bunu düşürmemiz lazım. Çünkü şu an 4 oldun, gel işte bak buraya. Niye gelmiyor mesela? Döndü gidiyor.
Katledildi.
Ormanı da X koridorunu da yok ettim, yok.
Ha, midde fight var. Helal lan sana.
Bir de Dyrroth karşımdaki.
Geri çekil.
Bu adam NPC gibi hareket ediyor ya. Ben anlamadım. O çalıda bekliyor muhtemelen ya.
Kanka
Dikkat et. Geleyim.
Düşman katledildi.
Buna dive atılır aslında da.
ben bir tur mide gideyim de.
Seni dünyanın sonuna kadar kovalayacağım.
Geldim sana ortak olmaya geldim. İşte geldim. Sana geldim. Ne güzel vurdum lan.
<laughs>
Ama ben 4 olamadım.
Bir şey yok, bir şey yok. Ben de olamadım. Gel ikimiz olacağız yukarıda. Şimdi burada bir tane...
Aa burada biri var.
Beni yakalayamaz.
O ne? Orman X-Borg. Şey sana geliyor. Brody sana geliyor. Gelmiyormuş.
Şuradan bir dört olsam.
Oldu oldu gel.
Allah şunu bir dört alayım.
<laughs> Al şunu.
Alsaydın da görüş vermeyeydin. Al bunu.
Aldım. Tamam. Brody de hala çalmaya çalışıyor. Estes de buraya geldi. Bunu keseriz bu arada gel.
Estes Kadita,
Cezalandırılmaya hazır ol.
Kadita burada diyecek.
Aman aman tamam. Yemedik ultisini de. Hop. Ah lan kaçsaydım oradan iyiydi. Canım çok az kaldı.
İmparatorluk.
Sen de mi düştün?
Estes buradaysa. Aha, ben de düş. İkimiz aynı ulti kullandık.
Onun taşı yok ya. Ondan rahat kaçarız. Ben ultisine ilk başta oturmadım da.
Bu kadar odaklanman gözlerimi yaşarttı.
Sonradan hasarı devam etti ya. Şunu bir bitireyim ya hemen. O farmı kaçırmamız kötü oldu ya bir tık. Bir ufak geriye düşmüş olabiliriz. Ama çok bir sıkıntı mı bence değil.
Dış dünya oldukça havalıymış.
Toparlarız. Bizim alt taraflar önde. Bir ikimiz öldük Ünsal. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Hmm, kötü kötü oldu ya. Çok kötü yakalandık.
Tamam bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Adam belliydi bir de arkadan.
Toplarız hemen şimdi. Angela buraya tek başına geliyorsun da.
Şeytani olan her şey mühürlenmeli. Seni pislik.
Estes'le yapışıp geliyorlar.
Tamam flash'ını aldık Brody'nin.
Cezalandırılmaya hazır ol.
Brody'nin flash'ı yok. Şimdi buraya hemen itelim. Benle oynamaya başladı. Duo lane yapmaya başladık.
Midin görüşü yok.
Ama gerçi bu ulti atıp gidecek.
Küçük rakibim.
Bizim görüşü yoksa bize oynayabilir. Ben şu yengeci alacağım hemen hızlıca.
Ulti hazır.
Oradan ufak ufak dürtüyor Brody'yi. Girdi bizimkiler. Geldim geldim geldim. Çok iyisiniz lan. Ben de gelseydim iyiydi.
Hallettik hallettik, uzakta kaldım.
Vallahi uzakta kaldım. Açtınız onun kalkanını kestik.
Kanka sanki lane'e gitsem daha tatlı olacak gibi duruyor.
Tamam bunu kestim ben. Ormanı düşürdüm arkada. Ver cennet tüyümü.
Tamam. Ben kaçıyorum.
Bunun da canı çok az. Bunun da canı çok az.
Benim de canım çok az.
Ah be. Onu da düşürseydim iyiydi. Kadita'nın bir canıyla kaçtı. Tamam burada beni bekliyor muhtemelen Q atmak için. Saldır. Baksana tiplere.
Ulti hazır.
Mantıklı.
Ne kıymalı rakibim.
Hepsi buradalar. Pusu kurmuş.
Kanka sen orayı idare et. Ben şu midi aç. Mide gittiğim için gelecekler bana.
Tamam tamam Angela benim yanımda. Sıkıntı yok, iyiyiz. Muhtemelen Kadita buraya ulti deneyecek ya.
Ulti hazır değil.
Ama orada bekleyerek hiçbir şeye varamazlar bence. Ben mid'e gidiyorum.
Anlaşıldı.
Mid'in farmını iteyim sen alta gidiyorsan.
Dış dünya oldukça havalıymış.
Ben buradayım ya, alta gitmiyorum şey değil. Sen git oraya.
Tamam ittim ben burayı.
Tamam aldım orayı. Angela ne yapıyorsun Angela? Angela çık oradan. Senin orada tek başına bir şey yapmana gerek yok. Bak tek başına farm itiyor ya.
Kanka sendeler.
Aşağıdalar mı? Ha, ulti attı bizimki, tamam.
Hmm.
Şimdi Brody'nin KOT'yi var.
Kadar kovalayacağım.
Ben saldırı hızını da çıktım. Şunu çıkmış olsaydım sürekli dönecek. Şu an dönüyor mu benim şeyim? W'm dönüyor olması lazım ya. Dur bakayım.
Düşman seri katile bağladı. Düşman 2'de 2 attı. Cezalandırılmaya hazır ol.
Tam ultisini de aldım bunun.
Beni yakalayamazsın.
Tamam kestim ben bunu. Çok iyi. ADC'yi düşürdüm.
Ulan ya bu. İyiyiz ya bak.
Kuleyi de açarsam. Easy easy ya, toparladık.
Takımın bir kule yıktı.
Baktığımız yok ama.
X-Borg bana gelir mi? Midi açacaklar ama midi tutarsanız iyi olur. Midi açtırmazsanız çok worth olacak.
Midi açamazlar.
Tamam ben de geliyorum mide.
Ultisi yok şeyin. X-Borg'un ultisi yok, senin önüne çıkacak.
Ulti hazır değil.
Red'ine doğru gidersen.
Hayret, bu kadar odaklanman gözlerimi yaşarttı.
Kestik.
Cezalandırılmaya hazır ol.
Öldü o. Aldım onu. Afiyet olsun Angela ya. Çal onu da çal. Allah Allah.
İkimiz de hadi ben alaydım neydi bari.
İkimizden de aldı ya harbiden.
<laughs>
<laughs> Bu nasıl bir çaldırma şeklidir? Ben bir base atayım geleyim, manam yok.
Ne almıştı?
Ya bir şey almadı, Q attı ya.
Oğlum
Bana ulti atmıştı ya.
Şeytani olan her
Bir de Gökkıran çıkıyormuş değil mi?
oyundan bahsediyorsak <laughs> ondan korktum işte.
<laughs> Çok komik olmaz mı? Deneyelim mi lan, onun videosunu çekelim mi? Gökkıranlı Angela.
O sana bir şey değil mi?
Yapılır bu arada, biliyor musun?
Efsane oluyor. Efsane oluyor.
Bütün killere dızlarsın bu arada takımdan.
Sen ne yapıyorsun lan? Sen erkek olduğunda arkadan canıma basacağım.
Dünya oldukça havalıymış.
Geldim işte dostum.
Şimdi ben bir midi tutayım. Midi vermeyelim. Üst kule gidecek ama midi tutacağım diye bu arada.
Kanka aç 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 açmayalım mı aşağıyı?
Tamam midi tuttum.
Kule gitsin, ben de aşağıya açayım.
Üst kule gidecek.
Duymalısın küçük rakibim.
Tamam güzel. Takas yaptık o zaman.
Kuleniz yıkıldı. Takımın bir kule yıktı.
Ya bana toplan atma kardeşim.
Üstüne toplan da aldık.
Güzel. Word oldu bu şu an bu arada. Burada buraya devam ediyorsa burayı keserim ben.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Neyi var? KT var. Midas'ını bitirmemiş daha. Brody'nin görüşü yok bu arada. Bir düşman kayıp atayım diyecektim. Mid'e geldi. Ben de geliyorum. Ben de geliyorum hızlıdan. Buraya bir pusu atmadım mı ben? Tamam gelmiyorum o zaman. Ben üstü itmeye devam ediyorum. Bir tur daha atayım üstü. Hemen burayı açar mıyım?
Kanka 2 saniyem var ultime.
Açarım lan burayı. Ben bir kule daha açtım.
Tamam. İkinci kuleyi de aldım ben.
Ya
Abi ya pasifine tükürdü.
Burada free kule. Mid kulesini de açmaya geliyorum ben.
Seni dünyanın sonuna kadar kovalayacağım.
Ulan Job alsaydım keşke be.
Job mu?
Ha, Job.
Oğlum.
Kutsal kristali çıktım tam çıkıyorum tamam mı? Kutsal kristali çıkana kadar Job'u bitirdim. Keserdim orada midi.
Mantıklı. Ya kutsal kristali erken oyunda almak çok güçlü yapıyor ama çok da pahalı oluyor. Bayağı zorlaştırıyor işi.
Ama 3000 gold.
Evet çok pahalı.
Şeytani olan her şey mühürlenmeli.
Hemen burayı itiyorum. Xborg yukarıda bu arada. Red'inin orada bir yerde.
Lukas görmesi lazım.
Haberiniz olsun. Safe oynayın. Dikkat edin yani. Tamam, ben bir daha açacağım bu sefer.
Hayret.
Bizimkiler altta fight diyor.
Kanka açamayacaksın, sana dönüyor.
Odaklanman gözlerimi yaşarttı.
Sana döndüler. Hepsi sende.
Evet burada. Bunu kesemem değil mi ya?
Kesemez.
Şunu bir tut Brody. Brody'nin hasarı yok bu arada, vuramıyor.
Kovalayacağım.
Buranın 6K kasmış.
Bak Brody'yi gördüm. Yukarıya doğru gidiyor. Peşinden gideceğim, ona oynayacağım.
Beni bekle. Ne bekle?
Cezalandırılmaya hazır ol.
Sakin sakin. Ah lan.
Ne oğlum? Sana <laughs> sen alacaksın diye saldım bu arada.
Cana bak ya.
Alırım ben onu.
Vurdum bu arada, gitti de. Bir can kaçtı ya, neyse.
Abi bak midi bıraktı gidiyor ya.
Mid kulesini tutarsın sen ya, yetişirsin arada. Ben gideyim alta fight'a yardım edeyim. Anapel'e gerek yok pek gibi ama.
Ay
Helal lan sana.
ya kanka oynamıyor.
hiç sokmuyor ki beni adam.
Leomord oynamıyor ya. Hiç. Yani daha şu an topladı ha.
Çok kötü çok.
Oo helal lan.
Daha şu an topladı ya.
Hemen burayı gittim.
Midi de tutmadı zaten.
Burada mı burada? Yukarıda ben mi yanlış gördüm?
Boş boş.
Burada yukarıda galiba.
Boş boş midi verdi.
Hayret. Bu kadar odaklanman gözlerimi
Anlamadım.
Tamam, açıyorum ben bu kuleyi.
Lord'dalar.
Açtım burayı.
Lord'da biri var.
Lord'da muhtemelen Brody var ya. Ama Lord'u alamazlar ya şu an.
Saldı. Saldı saldı Lord.
Gel gel gel, bunu aldık. Ekranım gitti abi. Çok iyi. Estesi kestim, ekranım gitti.
Ha ya sen Müslüman hero'yu kesersen.
<laughs> Allah Allah. Ne alakası var kardeşim?
Şeytani olan her şey mühürlenmeli.
Bana.
Tamam, düzelttim hemen. Bir ufak bir teknik aksaklıktan dolayı ekranımız gitmiş bulunmakta.
Kanka üst.
Hemen düzelttik. Hemen düzelttik.
Abi Anop çok tatlı oynuyor da.
Takımdan kestiniz.
Geldim de oraya ben.
Önüm yok oğlum.
Kanka destek olamıyorum destek.
Ben orada yalnızdım.
Ha.
Yalnız
Hadi Lord alalım ya. Gelin Lord'a girelim. Bedava Lord.
Ben seni gördüm de yetişene kadar.
Fight'lar hep aşağıda döndü ama ya.
Lord'u al.
Benim tarafımda pek fight dönmedi.
Aynen sende çok bir şey olmadı. Ben şu midi itim gelmesinler.
Yani oyun başında Lucas'la Dyrroth Ve bir de üstüne 3 bot ormanlarını düşününce
Çok mu güçlü oldun sen?
çok güçlü oldu ve bana geldiler sürekli.
Sen çok mu güçlü oldun?
Beni düşürmeye oynadılar. Sen büyüdüğünde oyuncu mu oldun?
Bu kadar odaklanman gözlerimi
<laughs> İyi yapmadı.
Peki çok mübarek bir soru sorabilir miyim?
<laughs> Ya.
Midi niye ittik?
Sor bakayım. Lord daha gelmedi ki.
Niye ittik işte?
İşte Lord daha gelmedi. Şu an mesela hala fightlıyorsunuz.
Ben de o yüzden diyorum kanka. Midi ittiler sonra üstte adamlara doğru gittiler. Hani gerek yoktu.
Bana gelirler mi lan? Yo. Burada bana oynarsa keserim bu arada.
Bunlara bir oynarız var ya.
Burada'nın görüşü yok. Şuraya girdi mi ya? Mid'e kimse girdi mi? Bizden girmedi. Tamam, mid'i açıyorum.
Kanka Estes ekmek gibi bekliyor orada.
Estes'e yetişirseniz kesersiniz bu arada. Ben Lord'un oraya gittim şu an.
Yok ya.
Lord'la beraber bitirir miyiz lan?
Hayır.
Gelin gelin, toplanabiliyorsanız buraya gelin. Lord'la beraber girelim.
Kanka Lord'la bitmez o oyun. Arkada Estes'leri de var.
Yok bitmez de. Tek başıma giremem ki ya.
Felek ederler birini.
Bizimkilerin burada olması lazım. Lord'u sattık.
Eminim oldum.
Şimdi usul usul gidelim. Şu farmı bir daha atayım.
Aşağıda geliyor.
Adamları sürekli bölmemiz lazım ya böyle. Şu an farmda ne durumdayım? Ben bayağı iyiyim lan.
Evet.
Abi ben öncüyüm, bana geri çekiliyor ya.
Şuraya da alayım mı ben?
Boş ulti attı şu anda.
Evet evet.
Aşırı boş attı.
Nereye attım lan Q'yu ben?
Hani hiçbir şey.
Oto Q muhtar.
Ortalıkta hiçbir şey yoktu.
Tamam, buraya aldım ben. Görüş attılar. Fightlıyor muyuz?
Fightlıyorsun.
Helal.
O da gitti.
Helal Noel Baba.
Oğlum bende kalmamış.
Çok güzel girdik oraya bu arada. Tertemiz oynadık. 3 saniye bir daha ultim geliyor bu arada. Bunu da keserim.
Peki bu hikayede niye yanan ben oldum? Aha kesiyor.
Ya gel buraya gel.
Kim lan o Beyza kesiyor adamı?
<laughs> Allah Allah, adamı kesiyordum.
<laughs> Sen misin diyorum.
<laughs>
Beyza kim gidiyor adamı kesiyor.
Kesseydim güzel olacaktı da öldüm ya.
Aç, aç, gümüş aldım bak, bir şey diyeyim mi? Gümüş aldım net.
Bir şey yok, bir şey yok. Güzel maçtı ama elinize sağlık.
Tatlıydı.
Hemen skor tablosunu da göstereyim.
5.
Anopel'le Zerefe şeye de atayım like'ımızı. O zaman kapatalım gidelim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sonraki videolarda ne oynamamızı istiyorsanız onları da yoruma yazmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.